Yüzden en büyük vaiz kimdir? En büyük vaiz, vaaz eden kendi nefsine vaaz edendir. Kendi nefsine ıslah edendir. Kendi nefsini düzeltendir. Kendi nefsini düzeltebilen adam en büyük vaiz, en büyük mürşittir. İlim sahibidir. İşte nefsini emmarelikten kurtarıp mutmainle ulaşıp işte elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub ayetine sarılıp kalbini, nefsini zikirle, ibadetle teskin eden mümindir. En üstün mümin. Kalp, gönül, nefis yalnızca Allah'ı zikirle mutmain olur. Kadında değil, şarapta değil, zinada, fuhşiyatta değil, parada değil, aşkta değil, yalnızca Allah'ı zikirde, Allah, Allah demekle mutmainne, huzura kavuşur kalpler ve nefisler. Nefsi Allah'ın zikriyle hu diyerek terbiye etmez isen, nefis başka şeylere tevessül eder ve maalesef Allah muhafaza şaraba, kadına, içkiye, kumara, faize doğru yol alır. Çünkü mutluluğu bunlarda arıyor nefis. Ama sen nefsini zikirle, Allah diyerek terbiyeye kalkışırsan o nefis artık bunlardan yüz çeviriyor. Ya Rabbi diyor, bunlar ne kadar çirkin işlermiş. Gerçek aşk, gerçek vecd, gerçek huşu seni zikretmekleymiş ya Rabbi. Seni anmaklaymış, sana kulluk ileymiş, namazlaymış, oruçlaymış deyip coşkuya gelir ve o nefis Allah'ı bulur. İşte Yunus Emre'nin bulduğu gibi arayan mutlaka Mevlasını bulur. Belasını da bulur. Eğer sen belayı arıyorsan, içkiyi arıyorsan, kumarı arıyorsan belanı bulursun. Görmüyor muyuz yani arayanları? İçki, işte meyhanelerde ömrünü çürütenler, fuhşiyatlarda ömrünü yitirenler, banka kuyruğu, faiz kuyruğu, kumar kuyruklarında ailelerini bitirenler. Hepsini görüyoruz. İşte mümin bunları bırakarak, nefsini terbiye ederek Allah'ın aşkına ulaşır. Rabbim ulaşanlardan eylesin. Rabbim buluşanlardan eylesin. Mevla'nın rızasına erenlerden eylesin. Erenler demiş, demişler. Erenler. Ermişler demişler. Kime? İşte Allah'ın rızasına erenler. Ondan erenler derler. Bunlar eren kişi yani. Allah'ın rızasına, Allah'ın zikrine, ibadetiyle kalbini, nefsini mutmain kılmış ve ermiş kişi. Nefsimizi bu emmarelikten kurtarıp mutmainle ulaştırdığımız zaman işte Cenab-ı Hakk'ın da birçok e, mükafatı bizi bulur. Hem dünyada hem ahirette. Cenab-ı Hak zengindir, ganidir. Kullarına nimet verendir. Kullarını en iyi şekilde görüp gözetendir. Cenab-ı Hak hiçbir kulunu boş bırakmaz. Değer verdiği için yarattı bizleri.
Kul olun diye, bana kulluk yapın diye yarattı. Cenab-ı Hakk'ın buna ihtiyacı var mı? Haşa. Yani Allah'ın bizim kulluğumuza ihtiyacımız var, ihtiyacı var mı? Yok. Bizim Allah'a ihtiyacımız var. Rabbimize ihtiyacımız var. Onun sevgisine, rızasına ihtiyacımız var. İşte Rabbim kazananlardan eylesin. Şu mübarek Ramazan'ın son günleri. İşte kaldı şurada dokuz gün. Bitiyor. Keşke bir ay daha olaydı. Biraz daha bizi nefsim, nefsimiz konusunda, işte teskin etme konusunda biraz daha şey olurdu. Rabbimize hamdolsun, bizi bayrama kavuştursun. İşte belki seneye Ramazan'a erişemeyebiliriz. Son günlerimizi, son dakikalarımızı, son saniyelerimizi iyi değerlendirelim. Bir daha bu Ramazan gelmeyebilir veyahut da biz Ramazan'a gidemeyebiliriz. Rabbim senedeki Ramazan'a da ulaştırsın. Tutmuş olduğumuz oruçları, kılmış, kılmış olduğumuz namazları kabul eylesin. Cennetine nail olan kullarından eylesin. Cehennem azabından muhafaza eylesin. Nefsin sıfatlarından, nefsin arzularından, nefsin şehevani, hayvani arzularından bizleri muhafaza eylesin. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.